Merhaba, aTech kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere uçaklarla ilgili heyecan verici bir konudan bahsedeceğiz. Daha doğrusu eski uçaklar. Bu eski cihazları elden çıkartmanın milyarlarca dolarlık gelişen bir iş olduğunu biliyor muydunuz? Ya da uçak parçalarında paralel bir pazar mı yaratıyor? Bu yeni videoda size her şeyi anlatacağız. Ancak ayrıntılara dalmadan önce tüm konularımızdan haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Hadi başlıyoruz. Tüm cihazlar gibi uçakların da sınırlı bir ömrü vardır. Bu yolcuların güvenliğini korumak için belirtilmiştir. Çoğu uçak için bu yaklaşık 25 ila 35 yıldır. Ancak genellikle bu devasa cihazları çökerten şey normal aşınma ve yıpranmanın çok ötesine geçer. Aslında ömürleri bilim adamlarının basınç döngüleri dediği şey tarafından belirlenir. Bu ne anlama geliyor? Basitçe söylemek gerekirse yüksek irtifalarda yolcuların ve mürettebatın normal şekilde nefes almasını sağlamak için kullanılan sistemdir. Gerçekten de bir uçak havalandıktan sonra kabine basınç vermelidir. Bu basınçlandırma ise uçağın gövdesine büyük bir baskı uygular. Metal yorgunluğuna neden olan da budur. Zamanla bu geri dönüşü olmayan hasara neden olabilir. Örneğin 1980'de bir Boeing 373'te olan buydu. Yolculuk sırasında yolculardan biri biniş kapısında bir çatlak gözlemledi. Ancak bu detaydan kimseye haber verilmedi ve uçuş normal bir şekilde yapıldı. Yaklaşık 20 dakikalık bir uçuşun ardından uçak seyir irtifasına ulaştı ve yaklaşık 7300 metre yükseklikte sol tavanın küçük bir kısmı ayrıldı. Patlayıcı bir dekompresyon başladı. Çatının büyük bir bölümü kırıldı. Ayrıca kabinin üst yarısını da aldı. Sonuç olarak uçağın gövdesi kokpit kapısından kanatlarının önüne kadar sıyrıldı. Kaza o kadar ciddiydi ki bir uçuş görevlisinin ölümüne ve 65 kişinin yaralanmasına neden oldu. Yolcu ifadesine göre kıdemli uçuş görevlisi 5. hatta duruyordu. Bardakları alırken basınç düşmesinin etkilerini yaşadı. Hostes hemen uçaktan dışarı çekildi. Gözlenen muazzam hasara rağmen o gün bu uçuştaki tek kurban oydu. Ancak pilotların becerileri sayesinde uçak güvenli bir şekilde inmeyi başardı. Kısa mesafeli uçakların uzun mesafeli jetlerden daha hızlı yaşlandığı belirtilmektedir. Bu kısmen bu uçakların yaptığı uçuş sayısından kaynaklanmaktadır. Kısa mesafeli taşıyıcılar aslında daha fazla talep görüyor. Bu, daha sık basınç altına alınmaları ve basınçsız hale getirilmeleri gerektiği anlamına gelir. Bu onların düşüşünü hızlandırır. Basınçsız uçaklar için farklıdır. Daha uzun ömürlüdürler.
Ancak ömürleri bir süre sonra durumlarına ve aynı zamanda hava yoluna da bağlıdır. Örneğin Amerikan şirketi Douglas Aircraft'ın bir nakliye uçağı olan DC-3 60 yıldan fazla bir süre uçtu. Çoğu hafif uçak 40 yıl sonra bile uçabilir. Ancak bu sadece küçük uçaklar için geçerlidir. Uluslararası nakliye uçaklarında düzenlemeler daha katıdır. Ama o zaman bu uçaklar ne zaman tehlikeli olarak kabul edilebilir? Aslında bu uçakların kapsamlı bir değerlendirilmesi tasarım ömürlerinin yarısında yapılır. Hava yolları bu sayede uçaklarının hala güvenli bir şekilde uçmaya uygun olup olmadığını belirleyebilir. Çoğu zaman bu uçakların sahipleri bu incelemelerden sonra onları yeni modellerle değiştirmeyi tercih eder. Yolcuların güvenliğini sağlamak için mantıklı. Çünkü aynı zamanda bu yeni uçaklar daha fazla yakıt tasarrufu sağlıyor. Değiştirilen uçaklar diğer hava yollarına satılır. Çoğu zaman havacılık düzenlemelerinin daha az esnek olduğu az gelişmiş ülkelere giderler. Boeing 747 gibi bazı uçaklar kargo uçakları olarak yeniden donatılıyor. Daha küçük olanlar genellikle petrol, madencilik ve bunun gibi fabrikalar tarafından satın alınır. Bazı cihazlar yeniden işlenir ve müzelerde sergilenir. Diğerleri konaklama şirketleri tarafından satın alınır ve gezginler için lüks bir yere dönüştürülür. Örneğin Hollanda'daki Tuuk Havalimanı'ndaki Airplane Suite. Bu 1960 yılında üretilmiş yolcu uçağı tamamen yeşil bir otele dönüştürülmüştür. Ve hepsi bu değil. Bazıları evlere dönüştürülmek üzere bireyler tarafından satın alınır. Ancak bu hedefler bu cihazlardan yalnızca birkaçı ile ilgilidir. Çoğu zaman yok edilirler veya parçalara ayrılırlar. Bu konuda yetkililer uçak parçası kalpazanlarına karşı sürekli bir mücadele içindeler. Günümüzde piyasada bulunan yedek parçaların %2'sinin ömrünü tamamlamış eski uçaklardan geldiği düşünülmektedir. Bu gölgeli uygulama yolcu güvenliği için büyük bir tehdit oluşturuyor. Özellikle hava yolları genellikle riskli bir onarım girişiminde bulunmak yerine bu cihazların arızalı parçalarını değiştirmeyi tercih ettikleri için birçok kuruluş şimdi bu korkunç trafiği piyasadan silmeye çalışıyor. Bu, örneğin Safety Line adlı bu Parisli firmanın durumudur. Pierre Joneaux, havacılık sektörünün dijital teknolojilerin tüm potansiyelinden yararlanmadığına inanıyor. Ve bu eski hava yolu pilotu ve Sivil Havacılık Emniyeti Araştırma ve Analiz Bürosu üyesini Safety Line şirketini kurmaya sevk eden de buydu. Girişim, 2010 yılından bu yana uçak kullanımını optimize etmek için akıllı çözümler geliştiriyor. Diğer şeylerin yanı sıra stratejisi, uçak yedek parçalarını izlemek için blockchain sertifikası kullanmaktır. Bu satılan parçaların dayatılan güvenlik standartlarına uygun olup olmadığını kontrol etmeyi mümkün kılacaktır. Bozulmayı bekleyen eski uçaklar ıssız bir alana bırakılıyor. Genellikle uçak mezarlıkları olarak bilinirler. Bunlar bu cihazlar için geniş açık otoparklardır. Çoğu iklimin kurak olduğu çölün ortasında. Bu onları nemden ve paslanmadan koruyacaktır. Dünyanın en büyüğü Arizona'daki Davis Mountain Hava Kuvvetleri üssünde bulunuyor.
Orada yaklaşık 3100 askeri uçak, savaş helikopterleri ve ayrıca birçok devasa nakliye uçağı dinlendirilmekte. Ancak oraya yatırılmadan önce özel işlemlere tabi tutulurlar. Öncelikle temizlenir ve dezenfekte edilirler. Yakıt depoları boşaltılır ve yağlayıcı ile yıkanır. Lastikleri ısıda bozulmayı önlemek için kalın filmlerle kaplanmıştır. Son değerli birleşenler soyulup en yüksek teklifi verene satıldığında bu uçaklardan geriye kalan her şey gövde de dahil olmak üzere hurdaya satılır. Orada başka bir şirket diğer uçakları üretmek ve onları ham maddeye dönüştürmek veya buzdolapları, güneş panelleri ve bunun gibi diğer cihazları yapmak için devralır. Avrupa yakasında Tarmac Aerosave, uçak depolama konusunda uzmanlaşmış bir şirkettir. 2007 yılında Azerex'te kurulan Tarmac Aerosave, dünya çapında bir referans haline geldi. Uçakların bakım, depolama, yer değiştirme ve söküm işlerini üstlenir. Şirket, Alexander Bruno tarafından yönetiliyor ve Tarbes Lourdes Pyrenees Havalimanı'nda bulunuyor. Şirket, kuruluşundan bu yana yaklaşık 321 cihazı geri dönüştürdü ve sitede yaklaşık 235 tane kaldı. Bugün birçok uçak motorunu depolamak için Hautes Pyrenees'teki Tarbes'te yeni bir hangar inşa etti. Tarihi site şimdi 5 hangar içeriyor. Uçak bakımı için 2 büyük kapasiteli hangar, uçak yedek parçalarının depolanması için 2 lojistik hangar ve elbette ticari uçak motorları ile ilgili çeşitli faaliyetleri yürütmek için yeni hangar. Bugüne kadar 170 geri dönüşmüş motorları var. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Artık eski uçakların hizmetten sonra nereye gittiğini biliyorsunuz. Bugünkü konuyu beğendiyseniz yorumlarda bize bildirin ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalda yeniyseniz abone olun. Hepsinden önemlisi yaklaşan tüm konulardan haberdar olmak için beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. aTech'te görüşmek üzere.